Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile sizlerin karşısındayım. Gratis'te yüz bakım ürünlerinde büyük bir indirim olduğunu öğrendim. O yüzden ben de yüz maskesi almak istiyordum uzun zamandır zaten. Gidip almayı düşünüyorum. Yüzüme bir bakım yapmayı düşünüyorum. Uygun fiyatlı maskeleri alacağım ve deneyeceğim. Sizlere de göstereceğim. Şimdi maskelerimi aldım ve eve geldim arkadaşlar. Gratisten 5 tane maske aldım. Gratis'te gerçekten büyük bir indirim var. Bütün maskeler çok uygun fiyata denk geliyor. Şöyle göstereyim hatta. Bu maskeler üçlü olarak satılıyor ve gerçekten çok uygun bir fiyata denk geldi. Şöyle iki tane de ayrıyetten maske aldım. Çok tatlı gözüküyorlar. Şimdi size tek tek göstereceğim. Her maskeyi farklı bir günde denemeyi düşünüyorum arkadaşlar. 5 tane maske 5 farklı gün oluyor. Size denedikten sonra deneyimlerimi aktaracağım. Nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi size aldığım maskeleri göstereceğim arkadaşlar. Şöyle üçlü paketten çıkan bir tane maske. Be-Beauty'nin arındırıcı kağıt maske. Ferahlatma etkisi, gözenek görünümünü azaltır, bambu ve kömür tozu içeriyormuş. Diğeri şöyle göstereyim. Beyazlatıcı kağıt maske, aydınlatma etkili, cilt tonunu düzenler, hyaluronik asit ve gliserin içeriyormuş. Bu da diğeri. Nemlendirici kağıt maske, canlandırma etkili, cildi yumuşaklık verir, hyaluronik asit ve pantenol içeriyormuş. Bu da. Şöyle üçlü olarak satılıyordu bunlar ve fiyatı gerçekten çok uygundu. 27 TL'den 14 TL gibi bir fiyata düşmüştü. Gerçekten çok uygundu. Bu yüzden merak ediyorum gerçekten denildiği kadar etkili mi acaba? Ve şöyle ayrı ayrı maskeler aldım iki tane. Çok tatlı görünüşü. Leke karşıtı kağıt maske. Tüm cilt tipleri için soya ekstratı, E vitamini. Greyfurtlu böyle. Çok tatlı.
Bir tane de şöyle çok güzel gözüküyor. Güneş sonrası maske, güneşten kuruyan tüm cilt tipleri için özel olarak geliştirilmiştir. Aloe veralı nemlendirir, ferahlatır, yatıştırır, rahatlatır diyor. Çok tatlı. İlk önce hangisini denesem bilemedim. Şu üçlü maskeleri çok merak ediyorum. Fiyat performans ürünü mü diye. Çünkü çok uygun fiyataydı. İlk önce şu beyazlatıcı maskeden başlayalım arkadaşlar. Şimdi saçlarımı toplayıp geliyorum. Şimdi güzelce yüzümü yıkadım arkadaşlar. Sildim. Saçlarımı da topladım. Şimdi bunu deniyoruz. Çok merak ediyorum. Hemen açıyorum. Şöyle Be Beauty'nin şöyle bir şey çıkıyor içinden. Ay çok güzel kokuyor. Farklı bir kokusu var. Açıyorum şimdi. Heyecanlandım, merak ettim. Gerçekten denilen kadar var mı? Şöyle bir şey arkadaşlar. Ay, bayağı da karmaşık bir şey. Şöyle açtım. Şöyle bir şey. Hatta şimdi yüzüme şey yapayım. O bayağı şey. <laughs> Şöyle. Oldu galiba. <laughs> Ay çok kötü oldum. Evet. Şu an oldu. Kokusu çok güzel. Farklı bir kokusu var. Şu an oldu arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce kaç dakika diyormuş? 15 dakika bekletin diyormuş. 15 dakika bekleteceğim. Şu an gayet iyi gözüküyor. Yumuşaklık verdi sanki hemen elime. <laughs> İyi gözüküyor şu an arkadaşlar. Ben 15 dakika bekleteyim. Sonra geleyim. Arkadaşlar şu an 5 dakika oldu yüzümde. Ama yüzüm yanmaya başladı. Bayağı yanıyor. Acıyor hatta. Anlayamadım neden böyle oldu diye. Acaba yan etkisi falan mı oldu? Anlayamadım. Şu an bayağı yüzüm yanıyor. Çıkartmayı düşünüyorum. Birazcık daha bekleteceğim ve çıkartacağım. Arkadaşlar şimdi 15 dakika oldu. Yüzüm bayağı bir yandı. Hatta yanmaya da devam ediyor. Çıkartmak istiyorum artık. 15 dakika bekledim ama keşke beklemeseydim bile. Şimdi çıkartacağım.
Şöyle yüzüm. Sanki kızarmış gibi geldi. Çok fena yakıyor maske. İçinde ne varmış diye hemen bir baktım. Hyaluronik asit, gliserin, pembe greyfurt özü, meyan kökü varmış içinde bir de. Çok fena yakıyor. Yani bu neden bu kadar yakıyor bilemedim. Şimdi yüzümü bir yıkayacağım. Sonra tekrar geleceğim. Arkadaşlar şimdi yüzümü yıkayıp geldim. Güzelce sildim. Ve baktım buralarım hep kızarmış. Belli oluyor mu bilmiyorum ama gerçekten yanıyor şu an. Buz tutmak istiyorum. Gerçekten çok kötü bir maske. Asla önermiyorum. Hiç bu kadar kötü olabileceğini düşünmemiştim. Ya alerji yaptı bana öyle. Bilemiyorum. Gerçekten çok kötü. Yanıyor şu an yüzüm. Ve hiçbir yumuşaklık da olmadı. Hiçbir değişiklik de olmadı sanki. Bilemiyorum. Hayatımda denediğim şu ana kadarki en kötü maske olabilir. Çok farklı bir maske almanızı asla önermiyorum bunu. Umarım diğer maskeler böyle değildir arkadaşlar. Çünkü çok fena yaktı. Alerji gibi bir şey yaptı sanki, anlayamadım. Bana özel mi onu da bilmiyorum. Daha 4 tane böyle maske var. Yani tam bir hayal kırıklığıydı. Hiç beklemiyordum. Yarın başka bir maske deneyeceğim. İnşallah böyle olmaz o. Yarın görüşürüz arkadaşlar. İkinci günden merhaba arkadaşlar. 4 tane maskemiz kaldı. Hangisini deneyeceğim bilemiyorum. Şu üçlü paket olanların bir tanesini açıp denemiştik dün. Ve hiç beğenmemiştim. Şöyle 2 tane daha var bunlardan. İkisinden birisini denemeyi düşünüyorum. Bir arındırıcı, bir de nemlendirici var. Arındırıcıyı deneyelim. Paketi de çok hoşmuş. İnşallah memnun kalırım. Şimdi saçlarımı toplayıp yine geleceğim. Şimdi yüzümü güzelce yıkadım arkadaşlar. Saçlarımı da topladım. Ve şu maskeyi deneyeceğiz. Arındırıcı kağıt maske ferahlatma etkiliymiş. Gözenek görünümünü azaltır. Bambu ve kömür tozu. İçinde bambu, kömür tozu, kanola tohumu yağı varmış. 15 dakika bekletin diyor. Şimdi açalım. İnşallah dünkü maske gibi yakmaz yüzümü. Ay, çok farklı kokuyor bu. Ay, çok farklı kokuyor. Aa, siyah bir şey bu maske. Şöyle göstereyim. Aa, damladı. Ay, bayağı damlıyor. Şöyle. Görüyor musunuz? Yere hep damladı.
Şimdi açacağım. İnşallah bu maske de tam bir fiyasko olmaz. Şöyle bir maske. Tutabilirsem tabii. Evet. Şöyle siyah bir maske. Şimdi yüzüme koyacağım bunu yine. Kokusu bunun daha güzel. Ay, çok kötü gözüküyorum yine. <laughs> Evet, koydum şimdi. Şimdi koyunca böyle bir soğukluk, bir ferahlatma gerçekten de geldi. <laughs> Çok komik gözüküyorum şu an arkadaşlar. Ama güzele benziyor şu an, bir yakma yok. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Ben deneyip geleceğim. Arkadaşlar şimdi 5 dakika oldu yine. Ve yine bıyık tarafında bir yanma var. Gerçekten yanıyor. Buralarda bir sorun yok. Ama şu taraflarda yine bir yanma oldu bende. Şimdi birazdan çıkartacağım. Göreceğiz zaten. Arkadaşlar şimdi 15 dakika oldu ve ben çıkartıyorum artık. Şöyle çıkarttım. Yani yüzüm, buralarım çok fena yandı yine. Buralarda bir sıkıntı yok. Geçen maskede buralarda çok yanmıştı ama şimdi buram çok yandı nedense. Tam dudak üstü çok yandı. Hatta uyuştu bile hafif. Diğer bir sorun yok, başka bir sorun. Gayet güzel sanki. Diğerine göre daha güzel, yumuşak gözüküyor. Tabii bir yıkayacağım. İlk önce bir yedireyim iyice. Sadece tek sorun buralarımı yaktı yine. Şimdi ben bir yüzümü yıkayıp geleyim. Ona göre bakalım. Arkadaşlar yüzümü yıkadım ve güzelce silip geldim. İlk izlenimim olarak yüzüm çok güzel parıldıyor. Işıl ışıl şu an. Ve güzel de bir yumuşaklık verdi. Ama dudak üstümü çok fena yaktı. Gerçekten uyuştu hatta. Dünkü maskede bu uyuşukluk olmamıştı. Dünkü maskede hatırlarsanız buralarım yanmıştı. Ama uyuşmamıştı. Bu maske gerçekten dudak üstümü çok uyuşturdu. Şu maske, arındırıcı maske. Önerir miyim? Önermem arkadaşlar. Dünkü maskeden daha güzeldi belki. Ama yine de çok fena yaktı. Bu maskeler yakıyor. İnşallah yarınki maske yakmaz. Yarın başka bir maske deneyeceğim arkadaşlar. Üçüncü günden merhaba arkadaşlar. Şimdi üçüncü maskemizi deneyeceğiz. 3 tane maskem kaldı şöyle.
Bu üçlü paketin üçüncü maskesi oluyordu. Bunu denemeyi düşünüyorum. Nemlendirici kağıt maske, canlandırma etkili, cilde yumuşaklık verir. Hyaluronik asit ve pantenol içeriyormuş. İnşallah dünkü maske gibi yine bu da yakmaz. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Açmak da zormuş. Açtım. Ay, yine tuhaf kokuyor. Şöyle. Yine damlıyor. Ayrıca çok sıvı bunlar. Yani serum mu neyse çok sıvı. Bunu şimdi yüzüme koymam lazım. Koyacağım şimdi. Şöyle bir maske. Şimdi yine yüzüme koyacağım bunu. Oldu. Şu anlık iyi. Bir ferahlatma etkisi oldu. Şimdi 5 dakika sonra zaten tekrar çekerim arkadaşlar. 5 dakika sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi 5. dakikadayım. Ve yine dudak üstümde hafif bir yanma oldu. İçindekilere baktım. Hyaluronik asit, pantenol, Hindistan cevizi özü ve gliserin varmış bunun içinde de. Bakalım dünkü maskelerden daha iyi olacak mı onu bilemiyorum. 10 dakika sonra tekrar görüşürüz. Şimdi 15 dakika oldu arkadaşlar ve maskeyi çıkartacağım. Şöyle maskeyi çıkarttım. İyice bir yedireyim yüzüme. Yüzümde hala serum var. Şu an bayağı parlıyor gözüküyor. Yüzümü ilk önce bir yıkayacağım. Sonra durulayıp gelirim. Arkadaşlar şimdi güzelce yıkadım. Sildim cildimi. Ve gerçekten güzel bir parlaklık oldu. Dünkü maskede de parlaklık olmuştu. Bu maskeyle arasındaki farkı çok hafif yaktı bu dudak üstümü. O kadar bir yanma olmadı. Hafif bir yanmaydı. Cilde bir yumuşaklık verdi. Diğer maskelerden bence daha iyiydi. Yani şu üçlü maskelerin arasında şu canlandırma etkili maske bence en iyisiydi. Üçlü paketi denedim. Üçlü paket bitti. Ve almanızı önermiyorum arkadaşlar. Güzel bir paket değil. Çok uygun fiyatlıydı. Ama kesinlikle almayın. Çünkü cildi yakıyor gerçekten. Ve artık şu iki maske kaldı. Yarın da bu iki maskeden birisini deneyeceğim.
Yarın görüşürüz arkadaşlar. Herkese dördüncü günden merhaba arkadaşlar. İki tane maskemiz kaldı. Bunlar ayrı ayrı satılıyordu. Dünkü üçlü paketten hiç memnun kalmamıştım. Ama bunlardan ümitliyim. Bence güzel olacak bunlar. İlk önce şunu denemek istiyorum. Paketi çok güzel çünkü. Güneş sonrası maske. Güneşten kuruyan tüm cilt tipleri için özel olarak geliştirilmiştir. Nemlendirir, ferahlatır, yatıştırır, rahatlatır. Hemen deneyelim. Şimdi yüzümü yıkayıp geliyorum. Şimdi yüzümü yıkadım ve güzelce sildim arkadaşlar. Saçımı da toplayıp geldim. Hemen açıyoruz bu maskeyi. Çok güzel gözüküyor. İnşallah dünküler gibi değildir. Kokusu aloe vera gibi ama parfüm gibi de kokuyor. Yine farklı bir kokusu var. Ve böyle bir maske. Damlatmıyor sanki bu seferki. Ama çok farklı diğerlerinden çünkü çok fazla serum var sanki içinde. Hemen açıyorum. Ve sanki pamuktan yapılmış gibi maske, yumuşacık. Diğerleri gibi değil. Şöyle galiba. Önünü arkasını da bulamadım. Aynen şöyle çevireyim. Bayağı da büyükmüş. Hemen yüzüme oturtturacağım şimdi. Bu bayağı farklı. Ben şimdi yüzüme oturtturup geleyim arkadaşlar. Bu zormuş çünkü. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar yüzüme taktım. Böyle oldu. Bu dünkü maskelerden daha büyük nedense ve daha yumuşak. Daha güzel, daha kaliteli diyeyim ben size. Böyle 15 dakika bekletin diyor. 15 dakika bekleteceğim. Sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Şimdi 15 dakika oldu arkadaşlar. Çıkartacağım şimdi maskemi. Bir yakma yapmadı öyle. Normal bir maske. Hatta damlıyor şu an. İçinde bayağı bir serum çıktı fazlasıyla. 2 defa kullanılabilir bence hatta bu serum. Bayağı şöyle. Yüzüme iyice yedireyim. Bence dünkü maskeden daha güzeldi. Daha kaliteliydi bir kere. Şimdi ben güzelce yedirip yüzümü yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yüzümü yıkadım ve güzelce duruladım. İlk izlenimim olarak yüzüm çok güzel parıldıyor yine. Canlı bir görünüm verdi yüzüme. Hafif bir yumuşaklık verdi yine. Ama çok güzel temizlenmiş hissi hissediyorum.
Bundan memnun kaldım bu maskeden. Daha kaliteli diğerlerine göre. Özellikle maske pamuktan yapılmış gibi. Serumu bayağı fazla. 2-3 defa kullanılabilir bence hatta. İçinde hala vardı çünkü. Bu maskeyi önerir miyim? Alınabilir. Hem uygun fiyatlı hem de yüze bir güzel bir görünüm veriyor gerçekten. Şimdi sadece son maskemiz kaldı. Bunu da yarın deneyeceğim. Bakalım inşallah bu da güzel olur. Yarın görüşürüz. Herkese 5. günden merhaba arkadaşlar. Bugün son maskeyi deniyoruz. Bu maske kaldı. Bunu da çok merak ediyordum. Leke karşıtı kağıt maske. UV ışınlarının oluşturduğu cilt lekelerine karşı etkili. Soya ekstratı ve E vitamini içeriyormuş. İçerisinde bulunan soya ekstratı, greyfurt özü ve E vitamini sayesinde UV ışınlarının sebep olduğu kırışıklıkların cilt lekelerinin oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Cildiniz daha aydınlık olmasını, cilt tonunun eşitlenmesini destekler. Cildiniz derinlemesine nemlendirerek rahatlatır diyor. İnşallah doğrudur dediği kadar. Bunu 20 dakika bekletmemiz lazımmış arkadaşlar. Şimdi saçlarımı toplayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar saçlarımı topladım. Güzelce yıkadım ve geldim. Şimdi açıyorum. İnşallah bu maske de güzel olacak. Kokusu çok güzel. Gerçekten çok güzel kokuyor. İçlerinden en güzel kokusu bunun. Çok farklı yine. Hafif çiçeğimsi. Güzel bir kokusu var. Muhteşem gerçekten. Şimdi açıyorum hemen. Alıyorum. Bunun da maskesi güzel, dokusu güzel. Yine pamuktan yapılmış gibi. Kaliteli gözüküyor. Yine bu da böyle. Şimdi takacağım yüzüme. Bunu taktım. Hemen yüzüme oturdu. Ay, bu maske çok güzel kokuyor gerçekten. Çok da güzel gözüküyor. Şimdi sonucunu 20 dakika sonra göreceğiz arkadaşlar. 20 dakika bekletip geliyorum. Şimdi 20 dakika oldu arkadaşlar. Gayet de güzel. Hiçbir yakma falan yapmadı. Şimdi çıkartacağım. Çıkarttım. Gayet de güzel gözüküyor yine. Şimdi şöyle iyice bir yedireceğim yüzüme.
Güzelce yedireyim. Yedireceğim. Yine yüzümü yıkayacağım ve geleceğim. Arkadaşlar şimdi yüzümü yıkadım ve geldim. İlk olarak yüzüm çok güzel oldu. Bebek gibi bir yüzüm oldu gerçekten. Parıldattı hem de yumuşattı. Aldığım maskelerin içerisinde en beğendiğim kesinlikle buydu. Bunu size kesinlikle öneririm. Kokusu çok güzel. Maskenin dokusu çok güzel. Ayrıca serumu da çok güzel. Çok sıvı değil. İçinden fazla çıkmıyor. Tek kullanımlık. Ama gerçekten bu maskeye bayıldım. Lekelerime bir şey yapmadı. Çünkü ilk defa kullandım. Ama bir aydınlatma yaptı gerçekten. Çok güzel oldu yüzüm. Bunu size öneriyorum. Arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Gratisten aldığım uygun fiyatlı maskeleri denedim ve sizlerle düşüncelerimi paylaştım. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur ve beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.